Hadi Hasan Talha, oradan değil Hasan Talha. Geri gel Mihrimah, çık çık çık, ezecek seni, ezecek, kaç. Kaç. Geri gel, evet. Wow. Gel gel geri gel. Gel. Sağla. Sağla sağla. Oğlum sağla diyor. Unuttum. <laughs> Kaç kaç kaç. Sağla dedim Hasan Talha, solla demedim. Hasan Talha. Şu an yanlış yere gidiyorsun. Sağ tarafa gidecektin. Niye sol tarafa gittin? Gel bakayım.
Tamam.
Gel dön. Şimdi sağla, sağ tarafa dön. Sağ tarafa çevir.
Buraya buraya buraya.
Şu an Hasan Talha uçuyor. <laughs> Dur Hasan Talha bekle. Hadi git. Hadi Mihrimah git, koş sen de. Bekle geçsin Hasan Talha, bekle. Bekliyoruz. Tamam hadi. Mihrimah koşuya bak. Mihrimah. Mihrimah ittiriyor Hasan Talha. Gel şimdi şu rampadan aşağı iniyoruz. Bak orada rampa var ya.
Aa, hadi gidelim.
Mihrimah yavaş düşersin. Hadi rampadan aşağı iniyoruz. Dikkatli ama dikkatli. Bırak bırak sen dikkatli.
Hayır bebeğimi unuttum.
Bebeğini al. Tamam tamam.
Ay, anne.
Düştü mü? Kaydın evet, gel hadi. Gel şimdi buraya geçiyoruz Hasan Talha. Gel ben çıkarayım gel. Yardım ediyorum sana. Takip et yolu. Evet. Rampa aşağı gidiyoruz.
Kimse sürmesin.
Buradayım Mihrimah, koş. Koşuyor musun? Çok mu yoruldun? Dur düşeceksin düşeceksin. Gene düşeceksin. Hadi gel. Bak park var burada. Aa. Tamam hadi koş koş. Bir şey olmaz.
Neyse.
Ellerim pislenmiş. Evet. Hadi koş. Bak burada da var park. Parka geldik.
Aa, burada park var.
Evet park var burada.
Hadi gidelim.
Hadi koş.
Hadi ben koşarım.
Dursun dursun tam ortalamasın. Park mı? Park diyor.
Gel Mihrimah, seni buna bindireyim gel.
Nereye gidiyorsun? Hadi Şenur ablan seni bindirsin.
Bu tarafa dön otur. O tarafa dön. Otur şimdi. Otur otur.
Bir şey takılı takılı montu montu kaldır havaya. Tamam. Hadi. Ayaklarını şuraya koy, sen yap bakayım.
Koy ayaklarını şuraya. Koy ayaklarını, sen kendini yap şimdi.
Yap hadi yap.
Anne,
Yapamıyor musun?
anne,
Çok bu da çok şey. Ağzını vursun, dikkat et Mihrimah.
ama
<laughs> Şimdi güzel bak. Tamam geliyor kardeş. Hadi Mihrimah abinin yanına gidelim mi?
Ding ding. Hadi gel abinle tahterevalliye binelim şimdi de.
Ya da sallanalım mı Hasan Talha, gel. Sallanalım gel. Gelin sallanıyoruz.
Gel otur, ben sallayacağım seni şimdi gel.
O ne yaptı öyle kaldırıma çıktı? Sen bizi çek Şenur ablası, ben sallayayım onları. Ben çek. Ben sallayacağım. Çok sallıyorum bak. Tamam mı? Yeterli mi? Evet. Niye düştü? Hadi şimdi Şenur ablanı sallıyor. Evet.
Uçurayım mı sana?
Hadi kapatıyorum videoyu. Tamam. Hadi bay bay yapın.